Bütün hücrelerde hücre zarı 1, 2, 3 özelliklerinden hangilerine sahiptir şeklinde sorumuz. Birincisi hücreyi korur ve şekil verir. Doğru. İkincisi hücre ile ortam arasında madde alışverişini sağlar. Bu da doğrudur. Üçüncüsü ihtiyaç halinde enerji sentezler. İhtiyaç halinde enerji sentezlemez. Dolayısıyla yanlıştır. Hücre zarı ile ilgili özelliklerinden hangilerine sahiptir şeklinde sorulduğundan 1 ile 2'ye sahip olduğu için cevabımız B şıkkı olur. Bir hücrenin prokaryot veya ökaryot olduğuna aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir şeklinde soru. Prokaryot hücreler çekirdeksiz hücrelerdir. Çekirdeksiz ve zarlı organel bulunmaz. Ökaryot hücreler ise çekirdekli ve zarlı organel bulunur. Evet, buna göre değerlendirirsek A şıkkında seçici geçirgen zara sahip olma bütün hücrelerde ortak olan bir durumdur. B'de protein sentezi gerçekleştirme yine bütün hücrelerde protein sentezi gerçekleşir. C'de enzim bulundurma yine bütün hücrelerde enzim bulunur. D'de DNA'nın sitoplazmasında bulunması, DNA'nın sitoplazmada bulunması bunun prokaryot olduğunu gösterir. Dolayısıyla yani çekirdek yoktur. Cevabımız da bundan dolayı D şıkkı olur. Hücre zarının yapısında bulunan glikoprotein ve glikolipid moleküllerinin görevleriyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. Glikoprotein ve glikolipid yapıları hücreye kimlik kazandırır. Yani özgünlük de diyebiliriz. Ve hücrelerin birbirini tanıması sağlar. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman A şıkkında çok hücrelilerde doku hücrelerin birbirini tanımasını sağlar. Doğru. B'de hücre zarından taşınacak kimyasalların tanınmasını sağlar. Evet, bu da doğrudur. C'de hücrelerin evrimsel gelişimini hızlandırır. Doğru değildir. D'de hücreleri etkileyecek hormonların tanınmasını sağlar. Evet, bu da doğru. E'de hücre zarına bağlanacak kimyasalları tanır. Evet, bu da doğrudur. Bizden istenen ise glikoprotein ve glikolipid moleküllerin görevleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulduğu için cevabımız C şıkkı olur. Kolesterol ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Birincisi steroid yapıdadır ve yalnız hayvan hücreleri tarafından sentezlenir. Evet, bu doğrudur. İkincisi hücre zarına özgünlük kazandırır. Hücre zarına özgünlük glikoprotein ve glikolipid kazandırır. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Üçüncüsü hücre zarından büyük moleküllerin taşınmasında görev alır. Hücre zarında esneklik özelliği kazandırır. Fakat hücre zarından büyük moleküllerin taşınmasında görev alır bilgisi yanlıştır. İfadelerin hangileri doğrudur diye sorulduğundan yalnız bir doğru olduğundan cevabımız A şıkkı olur.
Difüzyonun hızını etki eden faktörlerle ilgili olarak verilen aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur şeklinde soru. A şıkkında ortamlar arasındaki yoğunluk farkı arttıkça difüzyonun hızı artar. Evet, bu doğru. B'de sıcaklığın sürekli artışı difüzyonu hızlandırır. Sıcaklığın artışı difüzyonu hızlandırır fakat sıcaklığın sürekli artışı difüzyonu hızlandırmaz. Dolayısıyla yanlıştır. C'de ise moleküllerin büyüklüğünün artması difüzyon hızını doğru orantılı olarak artırır. Doğru orantılı olarak artırmaz, azaltır. Dolayısıyla yanlış olur. B'de basınç artışı difüzyon hızını azaltır. O da artırır. Dolayısıyla yanlıştır. E'de ise difüzyonun gerçekleştiği yüzeyin azalması difüzyon hızını artırır şeklinde verilmiştir. Azaltır diyoruz. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Bizden istenen ise difüzyon hızını etki eden faktörlerle ilgili olarak verilen aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur şeklinde sorulmuştur. Cevabımız da bundan dolayı A şıkkı olur. Herhangi bir molekülün difüzyonla taşınabilmesi için 1, 2, 3 özelliklerinden hangilerinin bulunması, sağlanması zorunlu değildir şeklinde sorumuz. Difüzyon gerçekleşebilmesi için maddenin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama geçmesi olayıdır. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi ortamlar arasında yoğunluk farkının olması zorunludur. İkincisi çözünen ve çözen maddelerin bulunması. Difüzyon gerçekleşebilmesi için maddenin çözülmesi lazım ve çözünebilmesi için de ortamda çözünen bir maddenin bulunması lazım. Dolayısıyla çözünen ve çözen maddelerin bulunması zorunludur. Üçüncüsü arada seçici geçişken bir zarın bulunması zorunlu değildir. Dolayısıyla bizden istenen de zorunlu olmayan durumlar istendiği için cevabımız yalnız 3 C şıkkı olur. Bir hücrenin sitoplazmasının turgor ve osmotik basınç değişiklikleri yandaki grafikteki gibidir. Bu hücreyle ilgili olarak 1, 2, 3 yorumlarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, değerlendirdiğim zaman basınç değişimi, osmotik basınç, turgor basıncı ve zamanla şu noktaya baktığımız zaman burada turgor basıncının yüksek olduğu ve şu noktada ise osmotik basıncın düşük olduğu görülmektedir. Y noktasında ise her ikisinin eşit olduğu, yani turgor basıncıyla osmotik basıncın eşit olduğu görülmekte ve yine Z noktasında ise osmotik basınç turgor basıncından fazla olduğu görülmektedir. Buna göre birincisi hücre ilk zamanında hipotonik ortamdadır. Evet, hücre baktığımız zaman osmotik basıncı artmaktadır. Dolayısıyla su kaybettiğini buradan görüyoruz. Dolayısıyla hipotonik bir ortama konulduğunu anlarız. Doğru. İkincisi X'ten Z'ye doğru gidildikçe hücrenin su alma isteği azalmıştır. X'ten Z'ye doğru gidildikçe osmotik basınç arttığı görülmektedir. Dolayısıyla su alma isteği de artmıştır, azalmamıştır. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır.
3'e baktığımız zaman Y izotonik, Z hipertonik bir ortamdadır. Y izotonik çünkü burada turgor basıncı ile osmotik basınç eşit olduğu için izotonik bir ortamdadır. Doğru. Z'de ise osmotik basınç üst düzeyde, yani yüksek düzeydedir. Dolayısıyla o da onun hipertonik olduğunu gösterir. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. Yorumlarından hangileri doğrudur diye sorulduğundan 1 ile 3 doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Topraktaki su bitkilerin kök hücrelerine difüzyonla alınır. Bu durumda kök hücresi ve toprakla ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, buradaki verilen bilgiye baktığımız zaman topraktaki su bitkilerin kök hücrelerine difüzyonla alınır şu demek. Yani suyun çok olduğu yerden az olduğu yere geçişidir. Dolayısıyla ortamda su çok, kök hücrelerinde su azdır. Evet, buna göre değerlendirirsek birincisi kök hücreleri toprağa göre daha hipertoniktir. Evet, su oranı az olduğu için madde oranı da çoktur. Dolayısıyla madde oranı çoksa hipertonik diyebiliriz. Evet, bu bilgi de bundan dolayı doğru diyoruz. İkincisi toprağın osmotik basıncı kök hücrelerin osmotik basıncından daha yüksektir. Tam tersi kök hücrelerin osmotik basıncı daha fazladır. Çünkü çözünen madde miktarı fazla olduğu zaman osmotik basınç da fazla olur. Dolayısıyla bu bilgi bundan dolayı yanlıştır diyoruz. Üçüncüsü kök hücreleri toprağa göre daha hipotoniktir. Kök hücreleri daha hipertoniktir. Çünkü suyu aldığı buradan görülüyor. Dolayısıyla bu bilgi de yanlış olur. İfadenin hangileri doğrudur diye sorulduğundan cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Plazmoliz olmuş bir bitki hücresi ile ilgili olarak 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Plazmoliz olmuş bir hücre su kaybeder ve su kaybetmesi için ortamının hipertonik olması gerekir. Evet, buna göre değerlendirirsek birincisi hücrenin ozmoz basıncı, ozmotik basıncı yüksektir. Su kaybettiği için ozmotik basıncı yüksektir. Doğru. İkincisi hücre hipertonik ortamdadır. Evet, bu da doğru. Üçüncüsü hipotonik ortama alınırsa plazmolize uğrar. Yani hipotonik ortam az yoğun ortamdır. Evet, az yoğun. Dolayısıyla bu ortama konulan hücre su alacağı için deplazmolize uğrar. Bu da doğrudur. İfadenin hangileri doğrudur diye sorulduğundan 3 ifade de doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur.